İnsanların sizi dış görünüşünüze bakarak yargılayacaklarını unutmayın. Tek korunma yolunuz bilinçli olarak görüntünüzü değiştirmek, size uygun bir görüntü yaratmak ve insanların yargılarını denetleyerek bu deneyimi tersine çevirmektir. Ara sıra geri çekilip çevrenizde biraz gizem yaratmanın varlığını yükselttiğini göreceksiniz. Bir tek imgeye bağlı kalmayın ya da insanlara sizi tümüyle çözebilme gücü vermeyin. Bir kişilik yaratmayı kötü ya da şeytansı olmak yerine sosyal zekanın önemli bir unsuru olarak görmelisin. Hepimiz sosyal ortamlarda maskeler takarız. Geçtiğimiz farklı çevrelere uymak için farklı roller oynarız. Bunu bir tiyatro olarak düşünün. Gizemli, ilgi çekici ve ustaca bir karakter yaratarak halka oynuyorsunuz. Onlara tanık ol- olacakları zorlayıcı ve keyifli bir görüntü veriyorsunuz. Özel yaşamınızda maskenizden sıyrılın. Ama halka açık sahnede, halka açık tiyatroda daha iyi bir gösteri sunabilirsiniz. Her şey sizin elinizde.